Öncelikle bu gece hakkında, sahur hakkındaki düşüncelerinizi alalım.
Çok işlerin yoğunluğundan bir araya gelemiyoruz. Sizler de ciddi hizmetler veriyorsunuz. Sizlerle hemhal olmak istedik, tanış olalım istedik ve yaptığımız işleri yakinen görsün istedik medya mensuplarımız. Çünkü bütün dikkatleri başka konu, çünkü gündem çok çabuk değiştiği için ülkemizde bizim ilçelerimiz kenarda kalıyorlar. Bu yüzden böyle bir çalışma yapalım istedik ve sizlerle kırmadın geldiğini teşekkür ediyorum. Bulunduğumuz bu tepeye değinecek olursak ben İstanbul yedi tepeden oluşuyor. sekizinci tepeyle İstanbul'a bir merhaba buradan diyelim dedik. Burası çok feci bir durumdaydı. Burası mahallenin, Nişanca Mahallesi'nin, İstanbul'un fethinin başladığı yer. Burası çok kötü bir durumdaydı. Burayı hayata kazandırıp bu şekilde vatandaşlarımızın hizmetini açmış olduk. Güzel bir organizasyon. Sizleri de sahurda ağırladığımız için de mutluyuz.
Yeni dönemde de Eyüpsultan Belediye Başkanlığı'na adaysınız aslında. Yeni dönemde yapmış ve yapacak olduğunuz projeleriniz nelerdir?
beş yıl boyunca doksan proje kazandırdık şehrimize. Şimdi üstüne koyarak devam edeceğiz. Proje sayısı adı vermiyorum artık çünkü <laughs> bu şeye dönüştü. Sayılar üzerinden gidiyor ama biz yaşayan mahalleler oluşturmak istiyoruz. Çocuklarımıza daha farklı yaşam alanları oluşturmak istiyoruz. Okullarımızı her birisini yenileyip tekli eğitim sistemine geçme konusunda bayağı bir yol kat ettik. Çok az bir mesafemiz kaldı. Onları halletmemiz lazım. Yaşlılar, engellilerle ilgili de çok ciddi sürprizlerimiz var gelecek dönemde.
Eyüp halkının gururu aslında Eyüpspor da bu sene Süper Lig'e çıkacak. Bunun hakkındaki düşüncelerinizi alalım isterdim.
beş sene önce geldiğimde Eyüpspor ikinci ligden üçüncü lige düşer mi düşmez mi konuşuyorduk. Bugün iki senedir Süper Lig'i kıl payı kaçırıyordu. Bu sene inşallah liglerin bitmesine yedi hafta kaldı zannedersem. En yakın rakibiyle altı puan ya da yedi puanlık farkını koruyor şu anda. İnşallah bu sene Süper Lig'le tanışacak. yüz beş yıllık bir kulüp. İstanbul'da Rami Spor mahalle takımımızın yüzüncü yılını kutluyoruz bu sene. Eyüpspor yüz beşinci yılında. Yani artık buralar İstanbul, Eyüp Sultanlık bir marka, bir değer. Artık bunlara önem vermemiz lazım. Artık İstanbulluluk, Eyüp Sultanlık, Fatihlilik, Üsküdarlılık, Beyoğluluk önemli bir kavram haline gelmeli.